Merhaba gençler, YÖSARETE'ye hoş geldiniz. Bugün doğruda açıları ya da geometrik kavramlar ve açıları bitiriyoruz. Ama konuya geçmeden önce hemen bir hatırlatma yapayım. Evet, kanalımızı bu şekilde görebilirsiniz. Hangi videoyu istiyorsanız buraya aratabilirsiniz kanaldan. Bunu yapmayı çok istiyordum ve bugüne <laughs> kadar hep erteledim. Bugün aklıma geldi. Ve kanalımıza katılıp, tabii ki bunlarla değil, buraya katılıp sizi e, üyelere özel bütün videoları görebilirsiniz. Daha önce de bahsetmiştim hatırlarsanız. E, matematikte, geometride Eylül ayına kadar ve I Q'da Eylül ayına kadar tüm konuları bitireceğiz. E, ve daha sonra sürekli deneme ve tarama yapacağız. Ve genelde de tabii ki bir şeyler yapıyoruz. Mesela şu an genel videosu izliyorsunuz ama oradaki öğrenciler de yine e, para verdikleri için daha özel videolarla karşılaşıyorlar. Reklamları bitirdikten sonra hemen başlıyorum ve umarım iyisinizdir deyip soru çözümüne başladım. Şimdi paralel iki doğru var ama bakın üçüncü bir doğru tarafından kesilmemiş. Hemen kesiştirelim. Bakın bunu böyle yapayım ki hemen burası x iken yöndeş açılardan buraya x diyebileyim. Tamamı yüz seksendi. Buraya altmış geldi. Bakın ne öğretiyoruz? Bu kaçıncı videomuz hatırlamıyorum. Herhalde üçüncü videomuz. İki iç açının toplamı üçüncü açının dışını verir. yüz on beş. Bitti. Bu kadar. Tabii ki buradan da çekip yapabilirsiniz ama dediğim gibi şu an yalnızca ilk çözümü yapıp bitiriyorum ben. Çünkü çok fazla soru var. Yani yaklaşık üç yüz altmış sayfa gö- gözüldüğü üzere bitirmem için e, hızlı hızlı çözmem gerekiyor ya da küçük konu anlatımlarıyla zaten destekliyorum. Peki, paralel iki doğru, gördüğünüz gibi paralel iki doğru. X'i istemiş. O zaman yine bakın paralel iki doğruyu üçüncü bir doğru tarafından kesiştirelim. Peki hocam ne elde ettik? Mesela buranın kırk olduğunu elde ettik. Başka ne elde ettik? Bakın bu ikisinin toplamının kırk artı x olduğunu elde ettik. Yani şu açıyı. Burada direkt paralel kenardan çapraz açılar birbirine eşittir deyip otuzu işaretleyebilirsiniz. Veya bakın bununla bu paralelse hatırlayın U kuralından bu ikisinin toplamı kaç yapacaktı? yüz seksen. E burası yetmiş ise buraya kaç olur? yüz on. Bakın yüz onla neyi toplarsam yüz seksen yapar? yetmişi. Bakın paralel kenarda hatırlarsınız şu çapraz açılar birbirlerine eşit idi. Ben devam ediyorum. Peki ne görüyorsunuz? Bakın alakasız paralellikler var gibi düşünebilirsiniz. Hayır, bakın yine bir paralellik var. Yine hangi kural var? Bakın Z kuralı. Bu ikisi paralelse bakın şu yetmiş ise şurasının tamamı yetmiş yapmalı. yetmişten on beşi çıkartıyorum. Ne kalıyor? elli beş. Peki başka ne var? Bu ikisi de paralel birbirine. Hemen U kuralı. Bakın bu ikisinin toplamı kaç yapacaktı? yüz seksen. elli beş ile neyi toplarsam yüz seksen yapar. yüz yirmi beş. Devam ediyorum ben.
Tabii siz videoyu durdura durdura gidiyorsunuz değil mi? Bakın şu an çözemedim mi bu soruyu? Hemen şu cümleyi dinle. Z kuralından. Z kuralı dedim, videoyu durdur. Ben devam edeceğim ama altmış beş, altmış beş. Bakın tekrar bir Z kuralı var. Burasının tamamı yüz otuz beş, şey yüz otuz yapacakmış. X artı doksan, yüz otuz. X kaçmış? kırk. Gördüğünüz üzere sağ sol sağ açısının birazcık değiştirilmiş. Yani şu ifadenin bakın sol, sağ, sol, sağ, bakın aşağı, yukarı. Şunu şöyle çekip buraya kırk yaparsam gördüğünüz gibi aşağı bakanların toplamı neyi verecekmiş? yüzü. Buradan kaç gelirmiş? altmış. Devam. Bakın e, şurada bir oran vermiş. T D E, T D E yani şu açı. Bakın bu tarz sorularda eğer şeyleri yazmaya üşeniyorsanız, yani zorlanıyorsanız şuraya beş x diyorum. Karşıdaki katsayıyı, buraya da iki x diyorum. Bakın T, P B A, P B A kaçmış? iki x. E, T D E de beş x'miş. Hemen bunu x demeyelim. Çok özür diliyorum gençler. Hemen onları düzeltiyorum. Yani buraya beş a diyeyim. Çünkü x var ya, doğru olmaz. Buraya da iki a diyelim. Peki burası kaçmış? P B A iki A. Burası beş A'ymış. Bakın bunu böyle uzatıyorum. Burası beş A. Bunu böyle uzatıyorum. Burası iki A. Peki M kuralının, bakın şöyle M kuralını döndürmüş. Bakın aşağı bakan, yukarı bakan, aşağı bakan. yedi A eşittir yüz yirmi altı, A eşittir on sekiz, A'yı on sekiz buldum. X'i istiyor. Bakın A on sekiz ise burası otuz altıdır. yüz seksenden çıkartırsam X'i kaç bulurum? yüz kırk dört bulurum. Devam. Ne görüyorsunuz soruda? Yine bir oran vermiş. Bakın K E F'ye üç A diyelim. K E F'ye üç A. Ee, peki D E K'ye, pardon yanlış yaptım. D E K'ye üç A, D E K'ye buraya üç A yazacağım. K E F'ye iki A yazacağım. Bakın üç A, iki A dersem eşit olur. Burası da kaçmış? iki A'ymış. Tabii siz soruyu çözdünüz. Hemen Z kuralından buranın da kırk iki olduğunu gördünüz. A'nın yirmi bir olduğunu gördünüz. Peki X'i nasıl bulacağım? Bakın gençler, iki tane yöntem göstereceğim. Ya bunu, bunu ve şu açıyı toplar üç yüz altmışa eşitlersiniz. Yani şu özelliği kullanırsınız. Ya da bu ikisinin toplamı X'i verecek. Ben şu son kısımdan, yani M kuralından gideceğim. Şu ikisinin toplamı burayı verecek diyeceğim. Peki beş A nedir? beş A. Çünkü bakın dikkat edin, burası beş A. beş A kaçmış? yüz beş. Peki beş A yüz beş ise şuraya kaç kalır? Bakın şurayı yüz beş buldum. Buraya kaç kalır? yetmiş beş. Şurasında yirmi. Bakın bu ikisinin toplamı kaç yapar? doksan beş.
Peki devam. Bakın otuz altı ile şuradaki açının toplamı bana neyi verecekmiş? elli iki. Bakın yine aynı kural. elli ikiden otuz altıyı çıkartırsam şurayı bulurum. Çıkartıyorum. altı, on altı. Bakın burası on altıymış. Bunlar eşit mi birbirine? E A C ile C A D birbirine eşitmiş. Yani burası da neymiş? on altıymış. Peki soruyu çözmüş olmanız lazım. Bundan sonra ne öğrettim ben size? İki tane iç açının toplamı üçüncü açının dışını yani altmış sekizi verecekmiş. Bu ikisini toplarsa. Peki görüntüye bakınca çok zor bir soru gibi düşünülebilir. Ben size iki tane artık bunun daha önce paralellisini çözmüştük. Yani paralellikten kastım şu, paralel yok burada. Biz paralel çizeceğiz. Ya da şöyle düşünelim. Bakın birkaç bir şey anlatacağım. Şuna bumerang formülü diyoruz gençler. Füze formülü diyenler de var. A, B, C. Bakın burada şöyle düşünün. A artı B artı C burayı verecek. Yani üçünün toplamı burayı verecek. Yani bunu bu şekli buna benzetebilirsiniz. Tabii burada şöyle bir cümlemi kuralım. İçerideki açılarla dışarıdaki açıların toplamı birbirine eşit. Bakın şimdi bu soruya biraz odaklanacağım. Çünkü birçoğunuz bence bu soru için geldiniz ya da bunun acaba kısa bir yolu var mı diye geldiniz bence. Peki burası kaç? yüz seksen eksi x. Bakın önce paralel maralel çizmiyorum. Şu kuralı uygulayacağım. yüz seksen eksi y. Bu ikisini toplayıp yüz seksenden çıkartırsam burayı bulurum. Çünkü niye? Bakın burada bir üçgen var ve üçgenin iç açıları toplamı kaç derecedir? yüz seksen. Bu ikisini toplayacağım. Bakın toplarsam üç yüz altmış eksi x eksi y olur. Bunu yüz seksenden çıkartırsam ne bulurum? X artı y eksi yüz seksenmiş bakın burası. Peki şimdi içerideki açıları bir kontrol edin. Bakın bu açı, bu açı, bu açı ve bu açının toplamı. Takip et arkadaşım. Biliyorum zorlandım bu soruda. Farklı bir bakış açısı kazan. Dinle. Alfa, beta ve z'nin toplamı neymiş? Gördüğünüz gibi dışarıdaki açıların toplamı yani iki yüz otuz. Bunu karşıya attım. Ne elde ettim? dört yüz on. Bakın bu birinci çözüm yöntemiydi. Tekrar ediyorum. Bu çözüm yöntemi birinci çözüm yöntemi. İkincisi şu. Peki ben şöyle bir şey yapsam. Şuraya paralel bir doğru çeksem. Bakın şeklin şurasını bir görmeyin. Yukarı bakan, aşağı bakan, yukarı bakan, aşağı bakan. İyi de bunu diyebilmem için bir paralelliğe ihtiyacım var ya bakın. Şuraya paralel çekiyorum. Şöyle. Peki ama şu açıyı da bulmam gerekiyor. Bakın onu nasıl bulacağım? Takip edin. Şurası bununla bunun toplamı U, U kuralı gereği. Bakın bu ikisi paralelse şunların toplamı yüz seksen. Buraya ne kalır? yüz seksen eksi x.
E burası ne olur? yüz seksen eksi y. Peki az önce yaptığım gibi bu ikisinin toplamını yüz seksenden çıkartırsam x artı y eksi yüz seksen elde ederim. Bakın şimdi yani artık orayı az önce gösterdiğim için bir daha atladım orayı. Yukarı bakan, aşağı bakan, yukarı bakan, aşağı bakan, yukarı bakan. Bakın yukarı bakanlara yazıyorum şimdi. Alfa artı beta artı z artı x artı y eksi yüz seksen. Aşağı bakanların toplamı yani iki yüz otuz. Yine karşıya attığımda dört yüz onu elde ederim. Ha hocam zor soru değil mi? Evet, katılıyorum. Zor soru. Zaten şu paralel çekme olayını anladığınızda e, bence birçok şey oturmuş olur. Bununla ilgili birkaç tane daha soru var. Merak etmeyin. Çözeceğim. Çözeceğim deyip geçiyormuşum. Peki bunu direkt kural olarak öğretmiştim. Bundan iki video ya da bir video önce. Bakın A artı B artı C artı D. Ben size bakın bu cümleleri tesadüfen kurmuyorum arkadaşlar. Bakın aklıma gelen şeyler değil. Bunlar yıllardır konuştuğumuz kelimeler. Akılda kalıcı olduğu için. Bakın paralel iki doğru arasında kaç tane doğru var? bir, iki, üç. Ne öğretmiştim ben size? üç çarpı yüz seksenden beş yüz kırk. Peki hocam ya bu, bu benim hoşuma gitmedi. Her şeyi ispatladınız ama bu direkt formül doğru mu? Ya tamam değilse de şunu göstereyim. Normalde çok burada ispat yapmayı düşünmüyorum. Çünkü hemen hemen her videonun ispatı var zaten burada. Fakat hadi size bir tane ispat yapayım. Bakın burası yüz seksen eksi A. Burası yüz seksen eksi D. Bakın bu ikisinin toplamı bana nereye verecek? Burayı. Yani M kuralı. üç yüz altmış eksi A eksi B. Bakın şu açı. Peki burası ne olacak? Uzun tabii biraz. yüz seksen eksi B. yüz seksen eksi C. Bakın şu açıyı buldum, şu açıyı buldum. Burayı zaten bulmuştum. Hepsini toplarsam hızlı toplayacağım. üç yüz altmış, beş yüz kırk, yedi yüz yirmi. Eksi A, eksi B, eksi C, eksi D. Neyi verecekmiş? Ben kimi topladım? Üçgenin üç tane iç açısını yüz seksen. Bakın karşıya atarsam da ne olur? yüz sekseni çıkarttığımda sıfır, dört, beş yüz kırk olmalıymış. Ha, gerek var mı? Yok. Başka çözüm bir şey daha öğreteyim. Hadi madem bu soruda çok takıldık gibi oldu ama bakın buradan paraleller çekerek de yapabilirsiniz. Bakın D yüz seksen eksi D, yani bunları bu şekilde hepsinin toplamında bulabilirsiniz. Bu da diğer bir ispat olarak aklınıza bulunsun. Peki. yüz seksenden çıkartırsam yüz kırk beş yapar. Bakın bunu, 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 bunu toplayıp kaça eşitleyeceğim? bir, iki, üç tane yüz seksen. Bakın üç tane yüz seksen. yüz kırk beş artı yüz otuz artı x artı yüz elli yapacak. beş yüz kırk eşittir yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz seksen, dört yüz yirmi beş artı x. Peki karşı yaptım ne olur? yüz on beş yapacakmış.
Peki devam edelim. Şimdi soruya şöyle bir bakın şekle. Şu eşitlikleri bir kullanalım. Yani ben buraya A dersem burası A, buraya B dersem burası B. Bakın şu M kuralından X dediğim şey aslında neymiş? Bakın sola bakan, sağa bakan, sola bakan A artı B. Peki şu şekli hatırladınız mı? İçeridekilerle dışarıdakilerin toplamı gördünüz mü bakın? Nereden ne çıkıyor? Ha hocam ben öyle görmek istemiyorum. Tamam görme. Sola bakan iki B. Sola bakan seksen. Sağa bakan doksan altı. Sağa bakan yüz seksen eksi iki A. yüz seksen eksi iki A. Bunu karşıya atarsam iki A artı iki B. Bana A artı B lazım. Karşıya attım on altı, yüz doksan altı. Her tarafı ikiye bölüyorum bakın. A artı B kaç yapıyor? elli, doksan beş, doksan sekiz yapıyormuş. Evet. Şimdi dediğim gibi içeridekileri toplarsam da bakın iki A, iki B artı seksen. Hani şu az önce bir yöntem göstermiştim ya, onu bir kez daha hatırlayalım. Ee, seksen neye eşitmiş? Dışarıdakilerin toplamına. Yani buradan da ne gelecek? Pardon, şurasında bir de A artı B var. Bir A, e, ya çok da gerekli değildi de ben kendi kendime zorlaştırdım. Peki tekrar ediyorum bakın A, iki A, iki B dışarıdaki açıların toplamı dedik. Yani doksan altı artı yüz seksen eksi iki A diyebilirsiniz ama çok uzadı, geçiyorum. Çünkü bundan sonraki test birazcık zor. Yani siz umarım anlamışsınızdır burada ne yaptığımı. Sol, sola bakan, sağa bakan, sola bakan. Buraya A artı B diyorum. Sonra bir de şuradan A, sola bakan, sağa bakan yapıyorum. Bakın sola bakan, sağa bakan, sola bakan, sağa bakan yapıyorum. Evet, devam. Şimdi paralelliği uzatayım ama nereden uzatayım diye düşünenler vardır. Bakın buradan uzatsanız bir başka dert, buradan uzatsanız başka bir dert. Peki soru yalnızca D bir ile D iki paralel demiş. Geri kalanı da sen yap demiş. Peki şimdi bunu böyle çekersem çözülmez demiyorum ama çok e, şekli küçültmem lazım. E, ben o yüzden şöyle yapacağım bakın gençler. Şurayı şöyle yapıyorum. Buradan paralel çekiyorum. Dikkat et. Bir paralel de buradan çekiyorum. Tamam mı? Bakın bunlara dikkat edin. Ee, şimdi şurayı bulabilirim gördüğünüz gibi. Nasıl bulurum? Bu ikisinin toplamı yüz seksen. yüz seksenden çıkartırsam kaç yapar? kırk üç. Peki şurada Z kuralı var. Bakın şu açıyla şu açı birbirine eşit. Bakın şuradaki Z'yi morla göstereceğim. Bakın şöyle.
Burası kaç? A artı elli üç. Burası da A artı elli üç olması lazım. Yani burasının elli üç olduğunu bulduk. Bakın bu ikisinin toplamı U kuralı gereği yüz seksenden çıkartırsam ne olur? yedi, yediden çıktı yüz yirmi yedi olmalıymış. Evet, güzel soruydu, geçtik. Evet, o kadar da zor bir soru değil bu. Bakın niye? Çünkü artık bunu artık öğrenmiş olmamız lazım. Ben bunu böyle çektiğim vakit iki paralel doğru üçüncü doğru tarafından kesişti. Burası kaç? yüz otuz. Burası kaç? elli. Bu ikisinin toplamını neyi verdik? Dış açıyı hop elli ile x'i toplarsam doksan beşi verecek. Peki ben hangisi kolay hangisi zor diyeceğim. Zaten şunu verdi. Soru bir tık zorlaştı zaten ama ben size hemen çözümü göstereceğim. Burası B, burası C. Ne görüyorsun? A artı B artı C kaçmış? yüz seksen. Peki D ve E için ne konuşabilirim? Şimdi takip edin beni. Burası kaç? yüz seksen eksi D. Burası kaç? yüz seksen eksi E. Peki şu kırmızı ile olan şeye dikkat edin. Üçgenin nesi bunlar? İç açıları. Yani A artı yüz seksen eksi D, yüz seksen eksi E neye eşit olacak? yüz seksene eşit olacak. Bakın A gördüğüm yere ne yazabilirim? D artı E, e, eksi yüz seksen. Bakın A gördüğüm yere D artı E eksi yüz seksen yazacağım. Çünkü benim D artı E'yi bulmam lazım. elli. D artı E eksi yüz seksen küçüktür yetmiş. Aslında gençler bu artık matematiksel bir soru oldu. Biz buna basit eşitsizlik diyeceğiz. Ama şu an konumuz bu değil. Her tarafı yüz seksen ekliyorum. iki yüz elli. Minimum yapmak için D artı E'nin minimum alabileceği değer iki yüz otuz bir. Bakın burada da yüz seksen var. Toplarsam dört yüz on bir yapıyor. Zor soruydu. Bence zordu, bilmiyorum sizi. Peki. Bir sürü paralellikler var. O zaman kesiştirelim üçüncü doğruyla. Bakın. Bu ikisinin toplamı bana nereye verecek? Burayı. Yani yüz otuzdan kırk beşi çıkartıyorum. ondan beş çıktı. beş kaldı. on ikiden seksen beşmiş burası. Bakın burayı da uzatıyorum. Burası seksen beş ise bakın yöndeş açıdan ne olur? Burası da seksen beş olur. Bakın seksen beş, seksen beş. Burası otuz. Tamam, yüz seksen. Bakın bu ikisinin toplamı neye verecek? seksen beşi ne kaldı buraya? seksen beşten otuzu çıkartıyorum. elli beş. Bu da bir tık kolaydı. Uzattık. Bunu defalarca gösterdik. Bakın bu da aynı tarz bir soru. Bakın paralel doğrular üçüncü bir doğru tarafından kesişmemiş. Ama şimdi ne oldu? Kesişti.
Peki burası kaç oldu? yetmiş. Bakın şimdi burada Z kuralı var. Bunu görmüşsünüzdür. yüz otuz. Bakın bunda da bu paralel. Burası ne olacak? elli. Peki bakın burası elli ise paralelliğe dikkat edin. Burası kaç olur? elli. Topladım yüz yirmi. X'e kaç kaldı? altmış. Yani üçgenin iç açılarından gittim. Ha, şuradan çekerek yapacak olanlar vardır. Ben denemedim ama mutlaka öyle çözümler de vardır gençler. Peki devam ediyorum. Z kuralından buradaki M'yi gördün ve şu bumerang ya da işte füze neyse siz ne diyorsanız şu üçünün toplamı şurayı verecek bakın. M, M daha iki M artı elli beş neyi verecekmiş? üç M artı yirmi beşi. Buradan M eşittir ne olacakmış? otuz. Bakın M'yi otuz buldum. Buraya kaç kaldı? yüz elli. Bunlar dediğim gibi standart zor sorulardı. Ben hangisi zor, hangisi değil söyleyeceğim. Yani çok zor, çok zor değil şeklinde. Bence şu an bir tane haricinde ortalama sorular vardı. Evet, A B ile D C paralel. A B ile D C paralel. Ha, bakın hemen Z kuralından. Bakın şuraya Z'ye dikkat edin. Buraya X dedim. Peki başka ne biliyorum? Bakın bununla bunun toplamı da kaç yapacaktı? yüz seksen. X artı Y artı kırk yedi, yüz seksen. Karşıya attım. X artı Y yüz elli üç. Yok. yüz, yüz otuz. Oo, çıkartamadım. yüz otuz üç. Değil mi? Evet, yüz otuz üç. X artı Y'yi bulduk. Peki şu paralelliği kullanmadık ama bakın. Yalnızca şu an bunu kullandık. Şunu kullanmadık. Onu nasıl kullanabiliriz? Şöyle çekmeyi düşünüyorum ben. Umarım siz de benimle aynı fikirdesinizdir. Bunu yapınca ne olacak? Bakın şurası ne olur? Ee, şu X'i sileyim. Çünkü bakın dediğim gibi içeride oluşturmak genelde böyle yazması çok sıkıntılı. Bakın şuraya ne demiştik? X demiştik. Bakın burası Y ise burası Y. Peki ben bu ikisini toplarsam bana nereye verir? Burayı verir. Bakın burası da yüz sekiz zaten. Neden böyle bir şey var? Bir üçgende iki iç açının toplamı üçüncü açının dışını verecek. Yani aslında burası x artı y. Peki bakın şu yüz sekizi bulduktan sonra bu ikisinin toplamı da x artı y. Bakın x artı y yüz sekiz artı x'e eşit. Tekrar ediyorum bakın şu üçgende şu açıyla şu açının toplamı dışarı, üçüncünün dışını verir. Y kaçmış? yüz sekiz. Peki Y yüz sekiz ise yüz sekizden şey yüz otuz üçten yüz sekizi çıkartalım. on üçten sekiz çıktı beş, iki yirmi beşmiş. Bakın yüz sekizden yirmi beşi çıkartırsam da seksen üç gelir. Peki devam. Evet, bu artık bizim için standart sorulardan bir tanesidir diye düşünüyorum. Umarım sizin için de öyledir. Çünkü niye? Paralel doğrular var. Şunu çekiyorum bakın. Z kuralından burası altmış beş, x'i çıkartıyorum. altmış beş eksi x. Sonra sola bakan, sağa bakan, sola bakan, sağa bakan. E hocam bunları bilmiyorum. O zaman şuna dikkat et. Bak bu ikisi paralel demiş. Oraya Y, Y diyorum bakın Z kuralından. Daha önce çözmüştük hatırlarsanız.
altmış beş eksi x artı y ile bakın sola bakanlarla sağa bakanların toplamı y artı kırkmış. Y'ler gitti. X eşittir. Kaç geldi? yirmi beş geldi. Devam ediyorum. Evet, dediğim gibi artık bunlar bizim için standart sorular. Çünkü niye? Bu ikisinin toplamının yüz seksen olduğunu artık biliyoruz. altmış iki altmış iki. Bakın bu ikisinin toplamının yüz seksen olduğunu biliyoruz. yetmiş beş yetmiş beş. Ve şuna ne demiştik hatırlarsanız? Bu açıyı, bu açıyı, bu açıyı toplarsam iki tane yüz seksene eşit olacaktı. Takip et yüz elli. X yüz yirmi dört. Neyi verecekti? üç yüz altmışı. Niye? Bakın iki tane doğru açı var. Yani doğru açı neydi? yüz seksen dereceydi. iki yüz yetmiş dördü çıkartalım. iki yüz yetmiş dördü çıkartırsam altı, sıfır, yüz altı geldi gençler. Evet, devam ediyorum. Şimdi az önce gördük yine. Burada bakın bunu yazabilirim değil mi? beş derece. Bunu yazabilirim on derece. Bakın ne demiştik? Bunu içerideki açılarla dışarıdaki açıların toplamı birbirine eşitti. Yani on beş artı alfa, yani bu üçünün toplamı x artı y'ye eşit demiştik. Buradan da x artı y eksi on beş geldi. Peki bir yerde hata yaptım galiba. Çünkü e, şu bumerang gibi değil. Ha, evet, hata yaptım. Hemen hatamı düzeltiyorum. Bakın bumerang gibi gördüm ben onu. Şöyle yaparsam daha doğru olur. Bakın bu üçünün toplamı burayı verecek. Takip edin. Yani şunu yapmaya çalıştım şimdi. Az önce hata yaptım. Yani şu üçünün toplamı bana nereye verecekti? Burayı. Ya burası ne o zaman? Ee, alfa artı on beş. Bakın buradan nasıl, nasıl gidebilirim? Burası ne? yüz seksen eksi x. Bakın şu ikisinin toplamı y'ye eşit diyebilirim. Yani ya da şuraya yüz seksen eksi y yapar. Hepsinin toplamını e, yüz seksene eşitlerim. Üçgenin iç açıları toplamından ben bu sefer uzatmıyorum. Bu ikisinin toplamı. Bakın yüz doksan beş eksi x artı alfa y'ye eşitmiş. Alfayı sormuş. Hepsini karşıya atıyorum. Alfa haricinde y artı x eksi yüz doksan beş yapıyormuş. Ya paralel maralel çekilebilir de ben hiç artık uğraşmadım orayla. Ee, soruya bir bakayım. Ne görüyorum? Nokta nokta çizgi çizgi. Hemen buraya A diyorum, buraya A diyorum, buraya B diyorum, buraya B diyorum. Bakın sola, şuraya dikkat edin bakın. Soruda bence şurayı anlamaya çalışın. Şöyle. Gördünüz mü? Şurası neymiş? Sola bakan, sağa bakan, sola bakan, burası A artı B'ymiş. Peki son bir şey. Şunu gördünüz mü?
Bakın yeşille çizdiğim şeye bir dikkat edin. Bu ne? iki artı iki B yüz yirmi. iki artı iki, artık onu biliyorsunuzdur. Son, son teste geldik. Bununla bunun toplamı burayı verecekti. yüz yirmi artı B kaç? altmış. E peki A artı B altmış ya. Çünkü bu her tarafı ikiye böldüm. A artı B altmış. O zaman burası altmış. Bakın bu ikisi paraleldi. Yöndeş açıdan x kaç geldi? altmış. Peki son soru. Bunu aslında kural olarak birkaç defa söylemiştim. Dışarıdakilerin toplamıyla içeridekilerin toplamı eşittir dedim. Merak etme, iki yönden de çözeceğim. Çünkü bunlar genelde anlaşılması zor olan şeyler. Ee, önce içeridekileri toplayalım. seksen, on beş, on, on beş. Alfa artı yetmiş. Bakın bu şey ezber artık değil mi? Yani bunu zaten biliyoruz. Bunu karşıya attım. on kaldı. on, yirmi, elli. Bakın sorunun çözümü bu. Fakat hocam bir, birçoğunuz da cidden matematiği çok iyi. Şöyle düşünebilir. Hocam ben bunu şöyle ezberden değil de şöyle paralel çekerek çözmek istiyorum diyenler olabilir. Tabii burada niye F'den paralel çektim, tutup da niye buradan çekmedim diye düşünecek olursanız da bakın yukarı bakan, aşağı bakan, yukarı bakan, aşağı bakan, yukarı bakan, onu zaten şuradan bulacağım. Yani şu kuralı bulmaya çalışıyorum. Anlatabildim mi? Bakın Z kuralından, bu paralel olduğu için seksen. Bakın on beşi, onu ve doksan beşi toplayınca, on beşi, onu ve doksan beşi toplayınca alfa artı yetmiş olacakmış. Bakın yine karşıya attığımda yirmi beş ne geldi? elli geldi. Evet, umarım anlaşılmıştır iki yöntem. Evet, üçgende açıları bugün işlemeyeceğim. Videoyu beğenirseniz, e, yani bu kadar herhalde detaylı anlatan yoktur. Ee, tabii bu arada kitabı satın almak için aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz. Hepsinin başında açıklamalar kısmında var. Ee, yani ben şöyle düşünüyorum. Metropol çözülmeli mi? Eğer sıfırdan başlıyorsanız gençler mutlaka çözülmeli. Ama yok benim matematiğim çok iyi diyorsanız da yani siz bilirsiniz ama ben e, yirmi yıllık, yani artık yirmi, yani yirmi yıllık öğretmen hayatı dediğince daha inandırıcı olacağından dolayı değil. Şöyle düşünün. yirmi yıldır hep üniversiteye hazırlanan öğrencilerle karşılaşıyoruz. O yüzden de e, mantık şu, hemen zoru çözeyim, kolaylar olsun. Hayır arkadaşlar, kolayları öğrenip sonra zoru öğreneceksiniz ki hızlı yapabilirsiniz. Mayıs'taki sınavda öğrenciler o soruları verseniz sabahtan akşama kadar full çekerlerdi ama mevzu neydi? Zamandı, zamanı yetiştirememekti. O yüzden zamanı yetiştirmek için kolay soruların mantığını anlamalısınız. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, eşinizle dostunuzla paylaşmayı, daha ayrıntılı bilgilere ulaşmak için ise katılımıza, katıl kanalımıza gelmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çalışmalar diliyorum.